Deyyus kelimesi de bir durum tespitidir. Şahsın tercihinin, durumunun isimlendirilmesidir. Peki bu neyin ismidir? Irzını, namusunu kıskanmayan kişinin ismidir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de buyuruyor ki deyyus olan kişi cennetin içine girmeyi bırak, cennetin kokusunu dahi kokusunu dahi alamayacak diyor. Fe inne rihaha hamse ve miye, yani o cen, halbuki diyor o cennetin kokusu beş yüz senelik yürüme mesafesinden alınabilecek bir kokudur. Yani bir adam cennetin içine girme, girmeden girmeden cennete beş yüz sene durmadan yürüme mesafesi kadar bir yaklaşsa, o öyle bir noktaya gelse oradan cennetin kokusunu almaya başlayacak. Yani bir insan düşün beş yüz sene hiç durmadan yürüse ne kadar mesafe kat edecek? O, kat o beş yüz senede yürüyerek kat edilecek mesafe kadar bir adam cennete yaklaşınca cennetin kokusunu almaya başlar. beş yüz senelik yürüme mesafesinden alınabilecek o cennetin kokusunu bile alamayacak deyyus olan kişi, İçine girmeyi bırak, kokusunu bile alamayacak. Kokusunu alamayacak ne demek? beş yüz senelik yürüme mesafesinden bir adım öteye kadar cennete yaklaşamayacak bile demektir. Cennete yaklaşamayacak bile. E bu hadis-i şerif kat'i mana ifade ediyor. O halde şimdi bu hadis-i şerife bakıldığında bir adam düşünün ki bir kere değil on kere hacca gitmiş olsun. Bir kere değil yüz kere umreye gitmiş olsun. Senede kırkta bir değil kırkta otuz dokuz zekat veriyor olsun. Günde beş vakit değil on vakit namaz kılıyor olsun. İman, salih amel tam olsun. Ama deyyus olsun. Yani ırzını, namusunu kıskanmayan bir adam olsun. Bu adamın diğer amellerinin toplamı o adamın kurtulması için yeterli olmayacak diyor bu hadis-i şerif. Cennetin içine girmeyi bırak, kokusunu bile alamayacak diyor. Kokusu da beş yüz senelik mesafeden alınıyor. Yani beş yüz senelik mesafeden cennete yaklaşamayacak. Durumun ciddiyetini anlayabiliyor muyuz? Durumun ciddiyetini anlayabiliyor muyuz? Onun için muhterem Müslümanlar, bu meseleyi bir evvelki hafta Cuma sohbetinde Müslüman erkeğin tesettürü, Müslüman kadının tesettürü, Müslüman erkek ve kadınların haremlik, selamlık meselesini ayet-i kerimeler ve hadis-i şeriflerle sıralı bir şekilde dört başı mamur anlatmaya gayret ettik. Nedenli önemli bir mesele olduğuyla alakalı da şu dersin başında bu okuduğum hadisi şerifi kulaklarımıza küpe edelim. Ben Müslümanım diyen erkekler ve kadınlar ırzlarını, namuslarını Allah ve Resulünün buyurduğu hal üzere sakınmadıkça cennetin içine girmeyi bırak, kokusunu dahi alamayacaklar. Ama sen karını kuaföre gönderiyorsun, beş yüz altı yüz lira, bin lira para ödüyorsun, iki üç renge boyatıyorsun, ondan sonra acayip acayip şekillere kestiriyorsun, yaptırıyorsun, mağazaya gönderiyorsun, üç dört bin lira para veriyorsun, yarı çıplak elbiseler giydiriyorsun. Sonra takıyorsun koluna, götürüyorsun arkadaşının, akrabanın, komşunun düğününe, atıyorsun pistin ortasına. Affedersiniz, özür diliyorum, millet yapınca ayıp olmuyor, biz söyleyince hoca ayıp ediyorsun diyorlar, onu da anlamıyorum. O yarı çıplak haliyle binlerce lira da para harcamışsın kaportasını düzeltmek için. Böyle sallaya sallaya oynuyor, el alemde seyrediyor. Önünü dönüyor, bura sallanıyor, arkasını dönünce nere sallanıyor biliyorsunuz. Bu ne demek? Ey bu düğün salonundaki bütün erkekler, hele bakın bende nasıl karı var. Hele bakın benim karının orası nasıl, burası nasıl, iyi olmuş mu, güzel olmuş mu demek. İşte deyyusluk, deyyus oğlu deyyusluk budur. Bu adam beş vakit camide imamın arkasında da namaz kılsa, cennetin içine değil, içine girmeyi değil, kokusunu bile alamayacak. beş yüz senelik mesafeden yaklaşamayacak. Hoca sen nereden biliyorsun? Cennet senin babanın tapulu arazisi mi? İstediğini sokuyorsun, istediğini sokmuyorsun. Haşa, benimle ne alakası var? Bu din kime indi? Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme indi. O ne diyor? Deyyus cennetin kokusunu bile alamayacak diyor. E hoca efendi benim gücüm yetmiyor. Ben ne yapayım? Ben aynen senin inandığın gibi inanıyorum bu konuda. Ama benim hanımıma bu konuda, hanımıma, kızıma, neyse artık maiyetimdeki, elimin altındaki kişilere gücüm yetmiyor, sözüm çatmıyor. Ben ne yapayım?
Sen elini vicdanına koyduğunda mesuliyetin altında olan, sorumluluğun altında olan, yarın ahirette senden sorulacak olan hanımın, kızın, anan, bacın, onlarla ilgili elini vicdanına koyduğunda ben bunların Allah ve Resulünün buyurduğu şekilde tesettüre, hicaba, mahremiyete riayet edebilmeleri hususunda elimden geleni yaptım ama aciz kaldım diyorsan sen kurtardın. Ama mış gibi mi yaptın, gerçekten mi yaptın, orasını da Allah bilir. Önüne gelen çorbada tuz bir tutam eksik olunca o gün evde kan çıkarmasını biliyorsun. Ama garı para ver kuaföre gideceğim akşam düğün var deyince kan çıkarmıyorsun, kıyamet koparmıyorsun. Buyur hanım diyorsun. Bu mış gibi yapmak oluyor. E ne yapalım hoca, yatırıp kör testereyle keselim mi Ermeni kıblesine karıyı, ne yapalım? Boşayalım mı, ne yapalım? Kardeşim ne boşa ne de kes. Ama ve lakin sen bana dünyada Allah ve Resulünün buyruğu olan hicaba, tesettüre, iffete, mahremiyete riayet etmeyerek bu dünya hayatını bana cehennem ediyorsun ya, ben de sana bu dünyada o murad ettiğin cenneti yaşatmam diyeceksin. Ağzının tadı kaçacaksa bundan kaçacak. Huzurun bozulacaksa bundan bozulacak. Eften, püften, saçma sapan, uydur kaydır işlerden bozulmayacak. Bugün, bu gece, bu evde hangi dizi seyredilecek diye kumanda kavgasından ağzının tadı kaçmayacak. Kumanda için kavga edersin karınla. Ama ey hanımım sen amcanın oğluyla görüşemezsin, o sana namahremdir diye kavga etmezsin. Ama sen futbol maçı izleyeceksin, o Kızıl Elma mı ne, ne zıkkımın kökü, bir sürü şey var ya film, neyse artık neyse X dizisini izleyecek. Ne, ne onun adı ne? Kızıllı bir şey vardı ne? Ne? O da mı var? İşte neyse artık karın da onu seyredecek. Kumanda kavgası yaparsın. Trip atarsın, suratına asarsın. İşte sinirlenir, kapıyı çarpıp çıkarsın. Bir şeyler yaparsın yani. Niye bu gece karı maç izlemeye izin vermedi, kumandayı o kaptı diye. Buradan ağzının tadı kaçar. Buradan huzursuzluk yaşarsın. Belki o gece salonda yatarsın.
Ama hanımının örtüsüne, tesettürüne, hicabına, iffetine, mahremiyetine riayetle alakalı meselelere gelince kör, sağır, dilsiz olursun. Niye? Ağzımızın tadı kaçmasın, huzurumuz bozulmasın. Bana ne? İşte her kul, her, her koyun kendi bacağından asılır. Ben onun kocasıyım, sahibi değilim ya, Allah'ı değilim ya. Onu cehenneme atacak ben değilim ya, cennete koyacak ben değilim ya, Allah onu ona soracak. Kullukum ra'in ve mes'ulun an ra'iyyetihi. Her bireriniz çobansınız, elinizin altındakilerden mesulsünüz. Allah Teala yarın ahirette bir erkeği, bir babayı, bir aile reisini evvela kendinden soracak, sonra eşlerinden soracak, sonra çocuklarından soracak. Şimdi Mevla Teala Mahkeme-i Kübra'da önce beni benden hesaba çekecek, sonra beni eşimden hesaba çekecek, sonra beni çocuklarımdan hesaba çekecek. Çünkü her bireriniz çobansınız, elinizin altındakilerden mesulsünüz. Allah Teala Hazretleri dünya hayatında eşleri ve çocukları babaların, kocaların himayelerine vermiştir. Her ne kadar bugünkü modern, medeni, çağdaş, uygar, sosyetik, burjuva, materyalist kesim, feminist kesim bu söylediklerimi kabul etmeyecek olsa da Allah ve Resulünün buyruğu böyledir. Er-rical kavvamûne alen nisa. Erkekler kadınlar üzerine kavi kılınmışlardır. Bu Allah Teala'nın kelamıdır. Erkekler kadınlar üzerine kavi kılınmışlardır. Bu ne demek biliyor musun? on dört asırdır bu ayet şöyle tefsir edilmiştir. Erkek kadının üzerine amirdir. Erkek evde reistir. Aile gemisinin kaptanı erkektir, kocadır, babadır. Allah böyle yapmıştır. Rızkı, maişeti, geçimi de erkeğin boynuna farz etmiştir. Zaten bu ayetin devamında da ve bima enfeku min emvalihim, mallarından o erkekler, mallarından hanımları ve çocukları, evleri, aileleri, yuvaları için infak ederler, harcarlar. Buna mecburdurlar der.
yüz dört kitaba baksan hiçbirisinde evin geçimi kadının üzerinedir diye bir ibare asla göremezsin. Allah Teala yeryüzüne yüz binlerce peygamber gönderdi. Yüz binlerce peygamberden hiçbirine evin geçimi kadının üzerinedir diye vahyetmedi. Evin geçimi erkeğin üzerinedir. Ama sen biraz daha rahat yaşayayım diye, biraz daha lüks dairede oturayım diye, biraz daha lüks arabaya bineyim diye, yaşam standartlarım biraz daha yüksek olsun diye hanımını geçim teminiyle alakalı çalıştırırsan, erkeklerle aynı ortamlarda bulundurursan, ki kitaba göre senin hanımının amcasının oğlu, teyzesinin oğlu, dayısının oğlu, kuzen diyorsunuz ya, hangi kuzeni olursa olsun, senin evine misafir gelse, senin hanımın onun karşısına çıkıp oturamaz. Onunla uzaktan hoş geldin amcaoğlu deyip kenara çekilmekten başka bir şey yapamaz. Onu bile yapmasa daha evladır. Amcasının oğluyla, dayısının oğluyla, teyzesinin oğluyla oturtmayan, konuşturtmayan, sohbet muhabbet ettirmeyen, aynı ortamda bulundurtmayan din senin hanımını kendisiyle uzaktan yakından zerre kadar hiçbir ilgisi alakası olmayan onlarca erkekle her gün sabahtan akşama kadar iş hayatında, iş dünyasında vıcık vıcık olmasına müsaade eder mi? Niye? Benim maaş evin kredisini ödeyecek, avradın maaş arabanın kredisini ödeyecek. Şu üç günlük dünya hayatında güzel evde oturacağım, güzel arabaya bineceğim. E iffet ne oldu? Edep ne oldu? Haya ne oldu? Tesettür, hicap, mahremiyet, haremlik, selamlık ne oldu? Ya hoca sen geç bunları, yirmi birinci asırda yaşıyoruz, sen neden bahsediyorsun? Ben yirmi birinci asırda yaşamıyorum, yaşayanlara mübarek olsun. Yaşadığım asırdan da gayet memnunum. Ben bu Kur'an'ın indirildiği asırda, bu Kur'an'ın indirildiği devirde yaşıyorum. Bundan da şeref duyuyorum. Bu Kur'an'ın indirildiği devirde yaşamayıp yirmi birinci asırda yaşıyorum diyenlere de mübarek olsun. Yarın Ruzi Mahşer'de, Mahkeme-i Kübra'da hangi asırda yaşıyor olmakla övünmen gerektiğini sana gösterecek zebaniler.
Gösterecek sana zebaniler. Namusun zibil olduktan sonra kasan kesen para dolu olsa ne olur ya? Her sene bir memlekete tatile gitsen, denize girsen ne olur ya? Toros'a da binince zır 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 çalışıyor götürüyor. B M W'ye binince de o zır zır çalışmıyor. O tık diye çalışıyor, o da götürüyor. İkisi de götürüyor mu? Götürüyor ikisi de. iki yüz metre dubleks dairede de yaşasan, onun içinde beklerken de ahirete doğru gidiyorsun. Bir gecekonduda yaşasan da ahirete doğru gidiyorsun. Ha, bunlar Müslümana yakışmaz mı? En alası yakışır. Ama meşru dairede, meşru çerçevede, mukaddesatından taviz vermeden, dininden, ırzından, namusundan, iffetinden, edebinden, hayandan taviz vermeden, mahremiyetten taviz vermeden, böyle yapana mübarek olsun. B M W'ye değil Ferrari'ye binsin. Evi dört odalı değil kırk odalı olsun. Ama meşru çerçevede bunu yapsın. Ha biz şunu mu diyoruz? Bu piyasada çalışan kadınların hepsi namussuzdur. Haşa, haşa, sümme haşa. Böyle bir şey asla demiyoruz. Ama ille namussuzluk yapmasına gerek yok. İlle kocasını başka erkeklerle aldatmasına, düşüp kalkmasına gerek yok. Mesele namus, namus, namusluluk, namussuzluk meselesi değil. Mesele Allah ve Resulünün koyduğu kurala riayet edip etmeme meselesi. Allah Teala Hazretleri bizlere şu gözlerimize ahiret hayatını süslesin, dünya hayatının aldatıcı zinetini, süsünü gözümüzde, nazarımızda değersiz kılsın.